Evet arkadaşlar, şimdi biz İdil'le bir oyun oynamıştık. Bütün bebeklerini uyutmuştuk. Ama şimdi uyandılar. O yüzden burayı toplamamız gerekiyor.
Yastıklar toplayacağız.
Evet, yastıkları toplayalım. Baksanıza her yer dağıldı.
Ay.
İdil'le beraber toplayalım. Şunu da şöyle koyayım.
Bunu nereye koyacağım?
Şu yastığın yanına koy anneciğim. Ben de şu topları, oyuncakları alayım yerdeki.
Anne ya. Anne bir daha yandım ben.
Dur ben şöyle düzelteyim.
Bir daha yandım, bir daha, bir daha.
İdil ne yapıyorsun ya?
Anne bir daha yandım ben.
Ne yapacaksın?
Bir daha yandım ben.
Tamam düzelteceğiz. En son bir daha toplayacağız işte. Ne yapıyorsun? İdil niye yere atıyorsun yastığını? Ben böyle oyun oynayamam ki, bu ne?
Ya anne.
İdil bütün yastıkları dizip...
Anne ben bir daha oynamak istiyorum böyle.
Tamam anneciğim bir daha oynayacağız zaten ama toplamamız gerekiyor. Bu ne böyle? Ne yapıyorsun İdil? Evet arkadaşlar topladık. Az kaldı. Şöyle devam edelim. Şu da şuraya.
Bunu kaya verdim.
Cry Baby. Ay İdil ben şu bebeği yastığı ters koymuşum. Düzeltebilir misin? <laughs> Evet.
Bunu mu? Bunu mu?
Evet.
Bunu mu?
Hayır hayır, yanındaki ayıcıklı olanı. İdil görmedin mi İdil? Ters.
Gördüm.
Heh, görmüş. Şunu da koy aşkım arkanda. Şu buzu alalım.
Anne bunu istememiştim ben.
Anneciğim bütün hepsini topluyoruz. Neyi istemiştin?
Anne yanlışlıkla oyun ya.
Bir şey olmaz. Onu da artık alalım, olur mu? Hepsinin yastığı olsun, tamam mı? Şimdi marketçilik oyununa başlayabiliriz. Marketçilik mi oynayacaktık? Biz ne oynayacaktık? Bu yastık burada olmadı. Sıkışmış, dur ben düzelteyim. Şöyle. Ha, güzel.
Anne, anne,
Aa, Hello Kitty oynayacaktık. Dur o zaman Hello Kitty'yi açalım. Hadi.
anne, burada oyda.
Ne olacak?
Buradaki oyuncak nerede?
Arkanda.
Ama anne bana neden koydun? Buraya koydun.
Ay pardon, yanlış mı koymuşum? Eksik var mı bak bakayım.
Ama anne ya ben de yanlışlıkla koydum.
<laughs> Bak şimdi sayalım. Cry Baby. Burada mı? Cry Baby nerede? Burada. Ayıcık.
Yani bir ay Ayşe, ben şuraya koydum.
Tamam, Ayşe'yi de koydu.
Ayşe, Kuba, su konuşan bebek, su,
Evet. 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 O da oynayan bebek. İdil burada mı?
su,
İdil Sare yok.
buradayım.
İdil Sare nerede? Aa, buradaymış. <laughs> Tamam, bütün bebeklerim burada.
Bu, ay, Ayşe.
Ayşe.
Ayşe'nin
İdil bir tanesi eksik biliyor musun? Kim olduğunu söyleyeyim mi? Tahmin et. Bence kim biliyor musun? Söyleyeyim mi? Tavşan. Tavşan yok. İdil, tavşan nerede olduğunu bir hatırladın mı? Söyleyeyim mi ben sana? Banyoda yıkanıyordu. <laughs>
ben hani ben onu böyle yaptım ya, oradan mı?
Evet. Evet anneciğim, bırak perdeyi. Otur şimdi sen buraya.
Otur.
Gözlerini yum. Sana bir sürpriz getireceğim. Ama görüyorsun, aradan bakıyorsun. Bakayım. Bakayım. Heh, kapat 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 kapat. Arkadaşlar şimdi yine bir sürpriz koyacağım. Şu yumurtasının içine. Hı. Kapağını da kapatalım. Ay, burada tokası kalmış. Hı. Evet. İşte burada sürprizim. Bak bakalım beğenecek misin?
Nerede?
Aç bakalım içinde ne var? Sürpriz! Zıplayan inek.
Anne, babama da gidelim.
<laughs> Evet. Hoşuna gitti mi?
Nerede?
Teşekkürler.
Hoşuna gittim ben.
Teşekkürler.
Al bakayım bunu.
Teşekkür yok mu İdil?
Peki.
Teşekkür ederim.
Şimdi ben sana sürprizim.
Tamam, ben gözümü kapatayım. Arkadaşların yanına oturayım. Arkadaşlar bakmıyorum şu an İdil ne yapıyor. Bakmıyorum. İşte gelmiş ama İdil hep aynı şeyi yapıyor ya. Ben ona yaptığım sürprizi bana aynısını yapıyor kızım ya. Böyle olmaz ki. Başka bir şey koyman gerekiyordu.
Ne yapayım?
Ben ne bileyim, bana sürpriz yapacaksın ne koyayım diyor ya. Bilmiyorum artık, bana bir sürpriz yaparsın diye düşünüyorum. Bakmayayım ona da. Bakayım bana ne sürpriz yapacak arkadaşlar. İnşallah içine bir muz koyar. Ya da pasta.
Ya da mısır.
Ya da mısır. İnşallah içine bir yemek koyar da yerim ben onu. Çok sevinirim yemek olursa. Bakmıyorum şu an, arkadaşlarla ilgileniyorum. Bakalım.
Anne ben geldim.
Hoş geldin.
Anne, mısır var mı?
Ne var?
Mısır.
Aşkım sürpriz söylenmez. Aa, gerçekten mısır var içinde.
Ye.
Yiyeyim mi? Namı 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 sen de ye. Nam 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 nam. <laughs> Tamam yeme, çok yedim benim mısırım. <laughs> İdil ya. Ver ben yiyeceğim. Birazcık ben yiyeceğim.
Yastık yedin ya.
İyi tamam hadi biz Hello Neighbor. Ay ne oynuyorduk? Ne oynayacaktık? Hello Kitty oynamaya gidiyoruz. Görüşürüz.
Arabada iki tane.
Tamam. İdil bak şimdi bu oyuncakları ben saklayacağım. Sen gözünü kapatacaksın tamam mı? Sonra da bulacaksın tamam mı? O gözünü kapatmış bile.
Değil.
<laughs> Tamam. Hadi kapat gözlerini. Evet arkadaşlar şimdi şu kuşu şöyle koyayım. Şu Tweety'yi alayım.
Al çocuğunu şuradan.
Tweety. <laughs> Şu Tweety'yi de şuraya koyacağım. Bakalım. Ayşe'yi de alalım. Şuraya yatırayım. Üzerine de şunu örteyim göremesin İdil. Şu kuzuyu da alayım. Nereye koyalım arkadaşlar? Şunun arkasına saklayacağım. Şimdi ben hepsini sakladım. Bulabilirsem bul bakalım. Hadi bakalım yavaş. <laughs> Bakalım bulabilecek misin? Bir tanesini buldun. Kuzuyu buldu. Bakalım. Oo, Tweety'yi de buldu. Ay <laughs> çöp düştü. Tamam biz toplarız. Tamam sen Tweety'yi koy yerine. Bak bak. Aa buldu. Onu da buldu. Aa görmemiş. Şu aradakini görmedi.
Ben bakmadım.
Buldu.
Ben de ya.
Bir tane kaldı son. Onu da buldu.